Evet, şimdi arkadaşlar pencerelerin ön kısımlarını yapıştırdık şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu kıvamı aldı. Arka tarafa da şeffaf şekilde yapıştırdık. Cam görünüm versin diye. Bu şekilde. Şimdi pencerelere de yapacağız. Onları da şu şekilde arka taraftan şöyle bir görüntü vereceğiz. Kamerada tam net belli olmuyor ama şu şekilde bir görüntü vereceğiz arka taraftan. Bunlar tahta çay karıştırma şeyi. Boyuyorsunuz. Boyadığınız şekilde şu şekilde arkadan şöyle yapacağız. Bu şekilde yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra şöyle gözükecek. Bu şekilde yapıştırıyoruz şimdi arkadaşlar. Eşitliği kendi kafanıza göre ayarlarsınız. İsteyen ölçerek.